Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapay zeka trendini inceleyeceğiz. Yapay zeka projeleri yoluna devam eder mi? Nereye kadar gider? Bunlar hakkında konuşacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu arada Probit'in hacim yarışması devam ediyor. Katılım çok fazla değil. Hacimler az. Gerçekten ufak bir hacim yaparak ödülden yararlanabilirsiniz. Tekrar duyurmak istedim. Eğer hacim yapıyorsanız Probit'te yapın. Probe Token'da yapın. Ödülden faydalanın. iki bin dolar ödül var. Bundan siz de payınızı alın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz dönemlerde birçok hype yaşadık. İşte meme coin furyası oldu, metaverse furyası oldu, DeFi projeleri patladı. Birçok birçok alanda, birçok sektörde yeni yeni coinler çıktı ve hepsi e, mükemmel yükselişler yaptı. Hepsi boğa trendine ayak uydurdu. Son dönemlerde yapay zeka sıkça konuşuluyor ki ben yapay zekayı uzun süredir yazıyorum. Hatta size bir tane tweetimi göstermek istiyorum. E, bakın son günlerde yapan, yapay zeka teknolojisi çok konuşulmaya başlandı dediğimde tarih daha Ekim'in yirmi dördüydü arkadaşlar ve o zamanlarda ben F E T'i yazmıştım. E, F E T'in o zamanki fiyatı e, bakın yirmi dört küsür sekiz sent. Yani zaten e, hype'ın geleceğini çok önceden görmüştük ve bunu belirtmiştik. Twitter'dan bu yüzden takip etmeyi unutmayın. Sürekli bu şekilde güncel bilgileri vermeye devam edeceğim. E, elimden geldiği kadar da yapmaya çalışıyorum. Yapay zeka projeleri devam eder mi? Ki bence edecek. Bu sene yani bu boğa koşusuna damgasını vuracak olan furya bence yapay zeka furyası olacak arkadaşlar. Metaverse furyası geldi. Biliyorsunuz ki Metaverse şu an çok da böyle bir Metaverse değil. Yani aslında baktığınız zaman çok da kullandığımız, çok da işimize yarayan bir mevzu değil. Sadece bilgisayar oyunu gibi işte Sandbox'ın arazileri var, girip orada bir şeyler alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla buluşuyorsunuz falan filan. Biz bunu yıllar önce zaten oyunlarda da yapıyorduk. Knight Online oynuyordum ben, orada yapıyorduk. Birçok oyunda yapıyorduk. Yani Metaverse şu an tek farkı V R gözlüğü olması. O oyunlardan ben farklı bir şey göremiyorum. Tabii ki hype varken değerlendirmek gerekiyordu, orası ayrı. Ama Metaverse'ün hayatımıza çok bir dokunduğu söylenemez. Fakat yapay zeka böyle değil. Yapay zeka gerçekten insanların hayatına dokunuyor. ChatGPT'yi göstermek istiyorum size. Bu ChatGPT ile zaten bayağı bir furya başladı. E, ChatGPT'ye insanlar bir şeyler yaptırıyor, kod yazdırıyor. E, birçok yeteneği var bu ChatGPT'nin. Bu tamamen bir yapay zeka. E, bununla birlikte bir furya başladı, hareketlendi. Hatta ben direkt yapay zekanın kendisine sordum. Dedim ki yapay zeka trendi devam eder mi diye. E, verdiği cevap burada. Bunu da lütfen durdurup okuyun. E, ben kısaca şöyle söyleyeyim. Yapay zeka trendinin devam edeceğini tahmin ediyor. E, çünkü uygulama alanı mesela sağlık sektöründe, hastalıkların teşhisinde, enerji sektöründe, enerji verimliliğinin artırılmasında, finans sektöründe, risk analizinde gibi gibi birçok sektörde kullanıldığını söylüyor ki gerçekten hayatımıza dokunuyor. Bu anlamda utility dediğimiz yani kullanım alanı oldukça geniş bir sektör bu yapay zeka. Burada da bazı coinler ön plana çıkıyor. Bazı e, benim beğendiğim projeler var. Onlardan da size kısa kısa bahsetmek istiyorum. E, birincisi Fetch ki ben bu Fetch'i zaten hep söylüyordum size. Fetch, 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 bunu çok defa yazdım ben Twitter'da.
E, dediğim gibi şu tweet'i de ben yazdığım tarih e, belli. E, daha sonralarını da çok yazdım ben F E T'i. Geçen Boğa'dan da ben F E T'i çok beğeniyordum. F E T son dönemlerde bayağı bir yükseliş yaptı. Bakın arkadaşlar, altı centten kırk beş elli sente kadar geldi. dokuz on x civarı bir şey yaptı. Ama market cap'i beş yüz milyon. E, ben Sandbox Metaverse e, hype'ı geldiği zaman Sandbox ne yapmış ona bakmak istiyorum. E, bakın arkadaşlar, Sandbox beş centten yirmi sekiz centten yedi dolarlara kadar çıkmış. Yani şuralardan baz alalım. yirmi centten yedi dolara kadar çıkmış. Yani otuz beş katı falan yapmış. Şu, şu diplerden, burayı da saymıyorum. Buralardan otuz beş katı falan yapmış. E, market cap'i de kaça kadar çıkmış ona bakalım. Market cap'i altı milyar dolara kadar çıkmış. Şu an F E T'in buraya gelmesi demek buradan on iki x demek ki ben yapay zeka dediğim gibi daha çok kullanım alanı olduğu için daha çok kullanıldı ve gerçekten de işimize yaradığı için daha da yükselebileceğini düşünüyorum. E, bu anlamda Fetch benim birinci favorim. İkinci favorim ise agix. agix şöyle, yani ben bunu çok yazmadım. Neden yazmadım? Çünkü kaçırdım. F E T'i almıştım. F E T'i de biraz kaçırdım sayıyorum. Çünkü ben F E T'i alırken all-in girmedim. Kademeli bir şekilde alıyorum biliyorsunuz. E, kademeli bir şekilde aldım. Oradan fiyatı hiç beklemediğim kadar hızlı bir şekilde yükseldi. Bunu ben de tahmin etmiyordum. Yükseleceğini tahmin ediyordum fakat bu kadar hızlı olacağını ben de beklemiyordum açıkçası. O yüzden bir miktar aldım. Hepsiyle alamadım. Ona biraz üzüldüm. agix ise e, benim uzun zamandır takip ettiğim projelerden bir tanesi. Bu da inanılmaz yükseldi. dört centlerden elli elli beş cent'e on bir on iki katı yaptı. E, altı yüz milyon market cap'i var arkadaşlar. Bu market cap'ler gerçekten komik rakamlar şu an e, bu furya için. Çünkü her videoda örnek veriyorum ama bunu vermeye devam edeceğim. Şu an markette e, Dogecoin on bir milyar, Shiba yedi milyar. Bunlar gerçekten çok komik rakamlar. E, Shiba ki seksen milyarlara kadar falan çıktı. Yani bu markette olmaz demeyin. Olur. E, şu andan bahsetmiyorum. Yani yarın bir gün F E T buralara kadar çıkacak demiyorum. Fakat biz önümüzdeki boğa için konuşuyoruz. Boğada Bitcoin yüz bin doları gördüğü zaman şuradaki total market cap e, bir trilyon yüz milyar dolar şu an. Buranın da e, birkaç katına çıktığını düşünün. İşte o zaman F E T'in market değerini ya da A G X'in o zaman tahmin edin. E, dolayısıyla beklentiler ve hedefler çok yüksek olmalı. Ben yapay zeka e, sektöründe böyle düşünüyorum. Üçüncü projemiz ise vaiot. Arkadaşlar vaiot bir ara çok düşüş gerçekleştirdi. Yani bayağı bir düşmüştü şuralarda falan. E, sayamıyorum kaç tane sıfır var. Bir şeyler oldu buralarda, tam hatırlamıyorum. Fakat son dönemlerde işte e, sıfır sıfır yedilerden on altı sente kadar geldi. Gerçekten bayağı bir X yaptı. Ben bunu dokuz sentten almıştım. yirmi yedi sente kadar çıktı. yirmi yedi sente sattım mı? Satmadım. Çünkü market cap otuz altı milyon. Satmak istemedim. E, uzun vadede tutacağım projelerden bir tanesi. I B M ile ortaklığı var. E, ve gerçekten yapay zeka teknolojisi içerisinde de, e, en benim gözde gemlerimden bir tanesi. Daha henüz, e, çok bir borsada da yok. Gateway ve KuCoin'de var. E, bunun yakın zamanda işte bir Binance listelemesi olabilir ki Binance da bu yapay zeka furyasından, hacminden geri kalmak istemeyecektir.
E, bir Coinbase listelemesi gelse e, vaiot'ta da beş dolar yolculuğumuz başlar diye düşünüyorum. Orai Chain ise e, bir diğer gemlerden bir tanesi, yirmi sekiz milyon market cap'i var. Orai da gerçekten çok güzel bir yükseliş yaptı. E, bir doların altındaydı, altı dolara kadar falan çıktı. E, hatta ben bugünkü e, bu geçtiğimiz birkaç gündeki bu yapay zeka yükselişine Orai'nin ayak uydurmadığını düşünüyorum. Ve biraz geri kaldığını düşünüyorum. Orai'nin de bir atak yapabilme ihtimalini düşünüyorum, diğerlerine yetişmek için. Çünkü biliyorsunuz e, bunlar hep kolere bir şekilde hareket ediyorlar. E, ya hareketi fet başlatıyor, agix başlatıyor. Ondan sonra diğerleri de yükselmeye başlıyor. Fakat orai daha yükselmedi. yüzde beş hiçbir şey değil. Diğerleri yüzde otuz, yüzde kırk yükselmişken yüzde beş hiçbir şey değil. E, orayı da almayı planlıyorum. Bu, bu ara belki bu video yayınladığımı almış olurum. Orayı da Gate nokta i o'da ve PancakeSwap'te, KuCoin'de falan var. Almak isterseniz zaten aşağıda linkleri bırakacağım. Oradan üye olup da satın alım gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu dördü benim için yeterli. Neden diyeceksiniz? Çok fazla yapay zeka projesi çıkıyor. E, tıpkı Metaverse'dekiler e, birçok fake proje çıktığı gibi. İşte baklar hype var, hemen bir proje çıkartalım. Adını Metaverse koyalım. Bilmem ne verse, o verse, bu verse, bir sürü şey çıktı. İnsanlar de o hype'la hemen alıp alıp bayağı zararlara girdiler. Siz de bu gibi FOMO'lara kapılıp dandik, ne olduğu belli olmayan, yapay zeka ile alakası olmayan projelere girmeyin diye düşünüyorum ben. E, tabii ki hype'la bir şeyler kazanabilirsiniz ama tehlikeli. E, gemler de var. Yapay zekada e, çok düşük market gibi gemler de var. Onları da belki bir sonraki videoda inceleriz. E, onlara da bakarız düşük market cap'li yapay zeka projelerine. Bu dördü benim gözde yapay zeka projelerim. Hatta şöyle bir örnek vereceğim. Crypto G P T diye bir proje çıktı. E, Chat G P T'ye benziyor. Crypto G P T. İşte D A O Maker'da launch edilecekti. bir iki haftada yüz yetmiş yedi bin takipçi ulaştı. Çok kısa sürede yüz yetmiş yedi bin takipçi ulaştı. Bu da demek oluyor ki işte çok büyük, inanılmaz bir hype var. Yani bir haftada adamlar sadece on yirmi tweet atarak bu kadar yüksek takipçi ulaştılar. E, bunun da ben yüksek X yapacağını düşünüyorum açıkçası. E, bunu da izleyip görelim. D A O Maker'dan da çekilişe katıldık. E, umarım kazanırız. Kazanırsak biz de bundan alacağız, alım yapacağız. Adamlar bir tweet atıyor, iki bin iki yüz beğeni geliyor. üç yüz bin görüntülenme. Yani işte e, bu tip böyle metriklere bakarak siz de zaten piyasadaki hype'ı anlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar ediyorum arkadaşlar, birinci projemiz Fetch'ti. İkinci projemiz agix yani Singularity. Üçüncü projemiz vaiot. Dördüncü ise orai Chain. E, bunlar dediğim gibi benim yapay zeka projeleri arasında en beğendiğim dört proje. Düşük market cap'li projelere de daha sonra bakacağım. Çok fazla risk almak istemediğim, bu yapay zeka hype'ının dibine kadar yararlanmak istediğim için bunları uzun vade tutabilirim diye düşünüyorum. Bir dahaki önümüzdeki boğaya kadar bizi nereye kadar götürecekler hep birlikte göreceğiz. Bu arada size zaten yükselmiş daha da yükselmez diyenlere inanmayın.
E, biliyorsunuz ki size biraz önce gösterdim bir örnek Metaverse hype'ında yirmi centten yedi dolara çıkan bir sandbox vardı. E, bu da tamamen yapay zeka hype ile oldu. Hatta Play to Earn hype'ında da Axie Infinity on centlerden yüz altmış dolara kadar yükselmişti. Yani bunları göz önünde bulundurun. Bunlara kıyas yapın. E, size her söylenene inanmayın. Tabii ki kısa vadede atıyorum. E, şimdi vaiot bugün yüzde yirmi beş çıkmış, yüzde otuz yapmış. Siz bunu alırsanız belki bir hafta sonra düzeltme yapacak. E, on üçlere, on dörtlere, on ikilere geri gelecek. E, böyle ufak dönemlerde zarar edebilirsiniz bu fiyatlardan alırsanız. Fakat uzun dönem bakıyorsanız, boğaya kadar tutacağım diyorsanız bence bu projelere zarar yazmaz diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar benim şahsi düşüncem. E, bunların hiçbir yatırım tavsiyesi de kesinlikle değildir. Mutlaka kendi araştırmanızı yapın. Kendi kararınızı verin. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar da bizim için çok önemli bir güzel bir motivasyon kaynağı oluyor bizim için. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir önceki video buradan ulaşabilirsin. Kendine iyi bak. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.